Şehitkamil Belediyesi tarafından Şehitkamil'i Anma Etkinlikleri kapsamında düzenlenen yüzme yarışmaları, çocuk ve genç yaştaki yüzlerce lisanslı sporcunun büyük ilgisiyle gerçekleştirildi. Organizasyonda aynı zamanda Anadolu Yıldızlar Ligi için seçmeler gerçekleştirildi. Şehitkamil Belediyesi ve Gaziantep Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen beşinci Geleneksel Şehit Kamil'i Anma Yüzme Yarışmaları ve Ana Lig seçmeleri yirmi yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihlerinde Alleben bir Yüzme Havuzu'nda gerçekleşti. yedi farklı şehirden yirmi bir kulübün katılımıyla düzenlenen organizasyon kulvarlarda büyük bir heyecana sahne oldu. altı yedi, sekiz dokuz, on on bir ve on iki on üç artı yaş kategorilerinde düzenlenen yarışmalar iki yüz elli biri erkek ve iki yüz yirmi beşi kadın olmak üzere toplamda dört yüz yetmiş altı sporcuya ev sahipliği yaptı. Sporcular arasında dostluk ve rekabetin bir arada yaşandığı yarışlarda kategorilerinde dereceye giren sporcular ödül kürsüsünde büyük mutluluk yaşadılar.
İkinci Fazilet Baba.